Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Koç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Şimdi dokuz günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren dokuz günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Bakalım bu dokuz günlük süreç içerisinde siz sevgili Koç burçlarını bekleyen büyük şans ne? Bu niyetli bir okuma olacak arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili koçlar. Cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili Koç burçları, özellikle de şunu söylemek istiyorum ki Eylül ayından bu yana toprak etkili Oğlak, Boğa, Başak ama daha çok Başak Burcu arkadaşlar. Bir kişiden beklediğiniz bir destek, bir haber varsa bu artık elinize geçecek, bu haber size gelecek. E şimdi burada gelecek olan nasip daha çok maddi bir destekle ilgili olabilir veya iş arayan arkadaşlar var ise bir iş haberi olabilir. Çok güzel, büyük bir şans sizi bekliyor. Yaratıcılığınız, öncülüğünüz ve aynı zamanda bir şeyleri ortaya koyma yeteneğiniz çok baskın olacak. Siz bir ateş burcusunuz, yani ateş elementi burcusunuz. Öncülük edersiniz, bir şeyleri ortaya çıkarırsınız, ortaya koyarsınız ve bu dönemde gücünüzü ekstra hissedeceksiniz sevgili koçlar. Çok güzel bir anlaşma, bir sözleşme var, güçlü bir anlaşma var ki siz bunu zaten bir süredir sabırla bekliyorsunuz. Bir duanız, bir muradınız gerçekleşecek. Bir de şunu söylemek istiyorum ki su etkili bir kadının dualarını çok alıyorsunuz. Akrep, yengeç, balık, daha çok balık burcu. Anneniz olabilir, kız kardeşiniz olabilir, çok sizi çokça seven bir kadın da olabilir. Burada çok dualar aldığınız bir kişi var. Sevgili koçlar. Evet, güçlü bir anlaşma, güçlü bir sözleşme, kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz bir fırsat enerjisi var. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Kupa beşlisi ve kupa sekizlisi. Şimdi şunu söylemek istiyorum ki kupa beşlisi takılıp kalmaktır arkadaşlar. Geçmişe takılıp kalmak, yaşadığınız hayal kırıklığına, yaşadığınız başarısızlıklara, gördüğünüz nankörlüklere. Yani geçmişin sizin ruhunuzu emmesidir. Burada geçmişe dair bir sayfayı tamamen kapatacaksınız. Şu ana kadar umut beslediğiniz bir durumdan artık vazgeçmeniz gerektiğinin farkına, bilincine varacaksınız. Özellikle de bu duygusal hayatınızda yaşadığınız bir hayal kırıklığı ile ilgili olabilir. Şimdi destede kupa onlusu geldi. Aile içerisindeki bir durum olabilir. Yani bir ikili ilişki ya da bir e, evlilik enerjisi olabilir. Şimdi kartlarımız diyor ki her ne kadar geçmişte hayal kırıklığı yaşamış olsanız da ve yaşadığınız hayal kırıklıklarına rağmen bu kişiye şans vermeye devam etmiş olsanız da artık bir şeyler sizde de bitecek. Yani burada artık sizin için mantık devreye giriyor. Çok sabretmişsiniz, çok görmemezlikten gelmişsiniz ama artık bir şeyleri geride bırakmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız ki zaten siz de bunun farkına, bilincine varacaksınız. Yani bu kişiye verdiğiniz son şansı değerlendiremedin ya da kıymetini bilmediğini fark edebilirsiniz. Burada artık geçmişe veda edeceğiniz bir durum var. Yani böyle arkadaşlar bir kısmınız için çok fazla duygusal olarak etkilendiğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Hani geçmişe takılıp kalmak, e, hayal kırıklıkları, pişmanlıklar, başarısızlıklar, verdiğiniz değerlerin karşısında gördüğünüz nankörlükler, her şey olabilir. Yani burada artık diyorsunuz ki yeter. Ben bir şeyleri geride bırakacağım. Kendime çok güzel bir başlangıç yapacağım. Bakar mısınız? Joker kartı geldi. Yeni bir yön, yeni bir yol, yeni bir hedef, yeni bir çizgi. Burada artık siz özgürleşeceksiniz. Duygusal anlamda söylüyorum bunu. Şimdi değnek beşlisi ve şeytan kartı. Bir süredir bazı korkular, bazı endişeler sizi kendinize hapsetmiş olabilir. Şüpheler, kuşkular, ilişkimde bir üçüncü kişi var mı? Eşim, partnerim bana neden böyle davranıyor? Neden eskisi gibi soğuk? Böyle bir münakaşa, bir tartışma, ger- gerginlikler yaşıyor olabilirsiniz. Özellikle de akrep, yengeç, balık, bir de oğlak etkili birisiyle bu dönemde bu kişiyle kuracağınız açık ve net bir iletişim neticesinde kuşkularınızdan, korkularınızdan özgürleşeceksiniz. Çünkü yeniden bir şeylerin dengeye geldiğini derinden hissedeceksiniz. Tekrar söylüyorum, akrep, yengeç, balık, bir de oğlak. İlla ki bu burçlardan demiyorum arkadaşlar. Bu burçlar etkisindeki etkisinde biri de olabilir.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupası, değnek yedilisi, kılıç şövalyesi ve kılıç prensi, aynı zamanda adalet kartı. Şimdi çalışan sevgili koç burçları, çalıştığınız yerde yedili vadelerden bu yana bazı haksızlıklara maruz kalıyor olabilirsiniz. Maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamıyor olabilirsiniz. Hatta bu durum sizi oldukça kaygılandırıyor, endişelendiriyor olabilir. Ama kartlarımız diyor ki öyle bir ilahi adalet tecelli edecek ki o kaygılarınız, o endişeleriniz su misali akıp gidecek. Çok güzel bir başlangıç var. Bu yeni bir yerle değil arkadaşlar. Mevcut yerde ilahi adaletin tecelli etmesiyle beraber ruhsal bir başlangıç. Motivasyonunuzun artması, enerjinizin artması, işe karşı şevkinizin artması gibi. Yani burada sürekli sizi bir rekabet içerisine çekmeye çalışmışlar ama siz duruşunuzu, konumunuzu hiç bozmamışsınız. Zaman zaman her ne kadar öfke duymuş olsanız da öfkenizi bir şekilde kontrol etmeyi başarmışsınız. Ama bu dönemde ilahi adaletin tecelli ettiğini duyacaksınız, göreceksiniz arkadaşlar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Dünya kartı, değnek ikilisi ve tılsım beşlisi. Son bir kart daha. İki kart geldi arkadaşlar. Kule kartı ve tılsım ası. Şimdi arkadaşlar tılsım beşlisi maddi manevi yoksulluğu temsil eder. Çaresizliği temsil eder. Yani ödenemeyen borçlar, bir türlü denge gelemeyen gelir gider durumları. Şimdi burada kule kartı aynı zamanda sıkışmış bir enerjiyi temsil eder. Her ne kadar çalışmaya, üretmeye, emek vermeye, bir şeyleri düzeltmeye çalışmış olsanız da içinizdeki sıkıntı bu dönemde bir patlamaya sebep olabilir. Yani artık burada diyorsunuz ki ben bu yoldan gitmeyeceğim. Yani burada karşı taraf özellikle arkadaşlar bir e, sorumluluğu tek başınıza yüklenmek, tek başınıza borçları kapatmak, tek başınıza gelir gideri dengeye getirmek gibi sorumluluklarınızı artık bölüşmeye karar verebilirsiniz. Artık gereken sorumluluğu da karşı tarafa yükleyebilirsiniz. Çünkü burada tek başınıza sırtlandığınız bir sorumluluktan artık özgürleşme durumu var. Artık diyorsunuz ki ben bir şeyleri net bir şekilde gördüm. Ben çabaladıkça, ben bir şeyleri dengeye getirdikçe karşı taraf sorumluluktan kaçıyor. Karşı taraf beni bu zorlukta yalnız bırakıyor. Yani aslında yaşadığınız bu şerdeki hayrı da göreceksiniz. Burada biraz özdeğer duygunuzun farkına varacaksınız arkadaşlar. Bir diğer enerjisi özellikle de yurt dışı bağlantılı bir haber bekliyorsanız arkadaşlar bu dönemde bu haber size gelecek. Ya bu oraya yerleşmek, taşınmak, e, orada eğitim almak, ya da bir seyahat etmek. Burada çok güzel hak ettiğiniz bir başarıya ulaşma enerjisi var. Ve gelecek olan haber, gelecek olan sonuç arkadaşlar size çok güzel bir ruhsal yenilenmeye de sebep olacak. Yani burada aslında bir başarıyla beraber bir zorluğu geride bırakma enerjisi var. Son bir kart daha çekmek istiyorum. Kupa üçlüsü. Arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle bolca vakit geçireceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Bir kutlamada, bir organizasyonda yine toprak etkili Oğlak, Boğa, Başak, bir de su etkili Akrep, Yengeç, Balık kişi ya da kişilerle bir işbirliği neticesinde bir fikrinizi hayata geçirebilirsiniz. Yani bu bir iş organizasyonu olabilir veya arkadaşlar merak ettiğiniz bir alanla ilgili katıldığınız bir ortamda ilmine, bilgisine güvendiğiniz kişi ya da kişilerden göreceğiniz manevi destekler neticesinde de olabilir. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.